Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, iEarnBot sitesini sizlere daha önce tanıtmıştım. İşte şu anda çok güzel bir şekilde devam ediyor. Kaydolmayan arkadaşlar için tekrar bu videoyu yapıyorum. Bakın, öncelikle videonun açıklama ve yorum kısmında verdiğim linke tıklayarak bu bölüme geliyorsunuz. Bakın, burada kaydolmak için ilk öncelikle telefon numarasına ihtiyacınız var arkadaşlar. Buraya hangi ülkede yaşıyorsanız onu seçiyorsunuz. Yani eğer Türkiye'de yaşıyorsanız artı doksan seçip kendi telefon numaranızı yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra Get Verification Code'a tıklıyorsunuz. Telefon numaranıza bir S M S kodu gelecektir. O S M S kodundaki sayıları buradaki Verification Code bölümüne yazıyorsunuz. Onları yaptıktan sonra altta Password ve Confirm Password bölümlerine iki kere de kendi şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Onun altında da Invitation Code bölümünde linkten tıkladığınızda benim referans linkim gözükecektir zaten. En alttan da Register Now'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, buradan da ilk öncelikle yapmamız gereken elli dolarlık bedava robot almak. Onun için ortadaki sarı bölüme tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim robotu zaten aldığımı söylüyor. Ona tıklayarak arkadaşlar siz de robotunuzu buradan Buy Now'a tıklıyorsunuz sonrasında ve bu şekilde robot satın alıyorsunuz. Ondan sonra da Activate'e tıklayarak robotu aktif ediyorsunuz. Bakın, altta bir robotun benim için şu anda çalıştığını söylüyor. Yani girişte bana verdiği bedava robot şu anda çalışmakta arkadaşlar. Bakın, o bölüme tıkladıktan sonra burada My Robot kısmına geliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim robotumun daha iki gün yirmi saatlik bir süresi var arkadaşlar ve şimdiden bana iki nokta altmış üç dolar bir kazanç vermiş arkadaşlar. Bunu isterseniz buradan stop'a tıklayarak da kazancınızı durdurabilirsiniz. Sonra devam etmek isterseniz öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bakın burada buradan çıkıyoruz. Burada eğer isterseniz arkadaşlar birçok robotlarda bulunmakta. Mesela on dolarlık minimum yatırım lazım buna. on dolarlık robot. Ondan sonra otuz dolarlık, yüz elli, beş yüz, iki bin beş yüz ve on bin dolara kadar da robotlar bulunmakta arkadaşlar. Bunu da isterseniz buradan Buy Now'a tıklayarak satın alabilirsiniz. Onun öncesinde robotları almak için arkadaşlar bakın siteden yatırım yapmamız için Recharge bölümüne tıklıyoruz. Burada E R C yirmi, T R C yirmi ve B E P yirmi adresler var. Bunu mesela T R C yirmiye tıklıyorsunuz ve bunu, bu adresi kopyalıyorsunuz. Bu adrese ne kadar U S D T yani dolar yatırmak isterseniz o miktarda U S D T yatırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da buradan bu robotları isterseniz alabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın buradan referans kısmı için alttan share'e tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada benim referans linkim bulunmakta. Bunu buradan copy'ye tıklayarak kopyalıyoruz ve bu link üzerinden de kendi arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Sitede belirli bir kazım hızına geldikten sonra, yani çekim yapmak istersek share'in altından bakın buradan withdraw bölümüne tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi minimum çekim limiti on U S D T arkadaşlar. Buradan da yüzde sekiz bir komisyon yiyor. Yani on U S D T çekerseniz dokuz nokta iki U S D T hesabınıza yansır. Benim de şu an beş nokta bir U S D T bir bakiyem var arkadaşlar. Bu şekilde de sistemden çekim yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın buradan mine kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim de iki nokta altmış üç dolarlık bir robot kazancım var ve iki nokta kırk yedilik bir referans kazancım var. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan yatırımsız bir şekilde güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.